Günaydın, ben Hande Demirel. Fokus'a hoş geldiniz. Bugün Fokus'ta Demir İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Hamit Demir benimle birlikte. Hamit Bey hoş geldiniz. İzleyicilerimize de küçük bir not, biraz konut sektörüne bakacağız bugün yine. İnşaat sektörü temsilcilerinden Hamit Bey ne düşünüyor mevcut tabloyla ilgili olarak? Tabii ki kurdaki bu hareket sizleri nasıl etkiledi? Bundan sonrası için beklentileriniz nasıl? Bunları konuşacağız. Varsa sorularınız adresimizi biliyorsunuz. Twitter üzerinden @BloombergHT. Ama başlamadan müsaadenizle önce piyasalara bakacağız. Işık FX'e gidiyoruz. Hakan Tunçkol bizi bekliyor. Hakan günaydın.
Günaydınlar Hande, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Dün Ece buradaydı. Ece Pulaş'la doların 50 tonu diye bir hashtag açıp biraz kuru konuştuk. O dedi ki 50 ton oldu, 100 neden olmasın. Gerçekten dolardaki yükseliş devam ediyor. Kurla ilgili bugün yine rekorla başladığımız gün içerisinde beklentiniz nasıl şekilleniyor? Yarın tarım dışı istihdam gelecek. Nedir yönü, ne olur yönü Türk lirasının?
Evet, kurla ilgili değerlendirme yaptığımızda neresinden tutacağını görmek biraz anlamak zor bir hale geldi. Çünkü nereden bakarsak bakalım her zaman her şekilde liranın aleyhine bir durum varmış gibi gözüküyor gerçekten de. Şimdi geçtiğimiz hafta kısaca bir geçtiğimiz haftadan bahsedelim. Çünkü gelişmekte olan piyasa tarafında ciddi bir olumlu görünüm vardı. Türk lirası bunların içerisinde, bu para birimleri arasında negatif ayrışan taraftı. Bu hafta iki taraf için de negatif durum var. Hem Türk lirası hem de diğer gelişmekte olan ZAR, Polonya zlotisi gibi diğer enstrümanlarda da bir değer kaybı olduğunu görüyoruz. Bu görünüm hala devam ederken bizim dolar lehine doların pozitif görünümünü koruduğunu da görüyoruz. Yani dolar TL'nin yükselişini durduracak ya da engelleyecek farklı bir durum yok şu an. Şimdi yurt içinde Merkez Bankası'nın baktığı, değerlendirdiği dinamiklere bakıyoruz. Enflasyon fiyatlarında ciddi bir iyileşme yok. Petrol fiyatları zaten enflasyon fiyatlarını çok direkt etkileyen enstrümanlar. O tarafta petrol fiyatlarında bir artış var. Bu olumsuz bir etki. Mevcut Merkez Bankası tartışmaları da devam ediyor. Son dönemde biraz daha azaldı en azından. Bu hafta pek bir şey gelmedi ama her an biz bir açıklama gelebilir mi diye bekliyoruz. Dolayısıyla Türk lirasının kırılganlığı ve de genel Türk lirası taşıyıcılarının bakmış olduğu olumsuz etkiyle birlikte biz dolar TL'nin yukarıda öngörülemez bir yükseliş olabileceğini artık ciddi ciddi piyasada ikna olmuş durumdayız. Bu yükseliş hala devam ediyor. Yarın tarım dışı istihdam var ki olumlu beğenmesi durumunda. Şu an beklentiye paralel biraz daha geçtiğimiz aya göre sakin bir rakamın açıklanması muhtemel. Ama olumlu gelmesi durumunda bu yukarı yöndeki gidişatın ivmesi daha da hızlanacaktır diye düşünüyoruz. 2.70'e doğru yolculuğumuz başlamış gibi gözüküyor Hande.
Peki bugün Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısı var. Faiz kararını alacağız. Mario Draghi'yi dinleyeceğiz ve tahvil alım programına başlayacaklarını duyacağız. Buradan gelecek herhangi bir haber ya da bu toplantı acaba kurlar üzerindeki baskıyı biraz hafifletir mi? Euro dolar için bilhassa ki rekor düşük seviyelerde olduğunu görüyoruz paritenin ve hatta bugünkü değerlendirmeler çeşitli uluslararası kurumlardan 1 dolar 1 euro tahminleri gelmeye bile başladı. Nasıl etkiler, nedir pariteyle ilgili beklentiniz Avrupa Merkez Bankası toplantısı öncesinde?
Evet, bugün faiz kararını bekliyoruz. Aslına bakarsanız faizle ilgili bir herhangi bir değişim beklentimiz yok ama daha önemli olan faiz haricinde bizim uzun süredir konuştuğumuz mevcut QE programı ve de bu QE programının rekor genişlikte olması söz konusu olduğu için bunun şekli, hangi varlıkların alınacağı gibi soruların cevaplandırılması gerekiyor. Bugün de Draghi'den biz bunun biraz daha detaylı bir sunum olmasa bile açıklamasını bekliyoruz açıkçası. Bu Euro dolar tarafında nasıl bir etki yapar göreceğiz ama genel görünüm Euro'daki Euro aleyhine bir durum oldu ve de Euro'nun değer kaybının biraz daha sürme ihtimalinin yüksek olduğu gibi gözüküyor. Bir onun altına girersek artık yukarıda ciddi bir yolculuğun son demine yaklaşıyor muyuz, yaklaşmıyor muyuz? Bunu en azından yeniden bu soruyu cevaplamak için arayışlara gireceğiz. 1 euro 1 dolar olur mu? Önümüzde biraz daha zaman var bunu görmek için ama Euro bölgesinin önümüzde daha tartışacağı, değerlendireceği başka konular da var. Ve bundan sonraki görünümde Euro'nun değer kaybının çok muhtemel olduğunu, daha da devam edebileceğini, bizim daha önceki hedefimiz olan 1.08 seviyesinin önümüzdeki kısa süreçte görülebileceğini söyleyebiliriz. Şimdi bugün QE'nin haricinde yeniden tartışmaya başlanan bir de Yunanistan'ın dördüncü kez kurtarma paketinin yapılandırılıp yapılandırılmayacağına ilişkin konuşmalar da başladı. Bugün çok ön planda olmayabilir ama Yunanistan'la ilgili de Draghi'nin açıklayacağı farklı ibareler olursa, bahsedeceği farklı ibareler de olursa o tarafta da ciddi negatif görünüm hızlanabilir gibi gözüküyor. Bunun Euro TL'de şimdiye kadar bir etkisi oldu. Euro dolardaki düşüş Euro TL'yi hızlı bir şekilde çıkartmadı yukarı yönde. Bu sepet kuru biraz olsun 2.70'in üzerinde tutmaya yaradı ama eğer olası bir ihtimal Euro dolarda biz bir tepki görürsek, tepki alımı görürsek bu sepet kurda daha çok uluslararası piyasalardan ziyade yurt içindeki sepet kuru ciddi anlamda etkileyebilir. 2.80'e doğru zaten bir yolculuk şu an için bizim için mümkün sepette de o taraftaki ihtimal de olabilir ama bu küçük bir ihtimal gibi şu an için, küçük bir senaryo gibi şu an aklımızda var ama yatırımcılar bunu unutmamalılar.
Evet. Hakan, çok teşekkür ediyorum notlar için. 2.71-21'ler seviyesinde şu anda sepet, 2.71-90 seviyesinin kritik olduğu konuşuluyor. Ama 2.80'lere doğru yönelecek bir sepet de senaryoların dahilinde dedi Hakan Tunçkol.
Evet, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararını 14.45 gibi alacağız. Mario Draghi'yi de 15.30 sularında dinlemeye başlayacağız. Bu kez toplantı Kıbrıs'ta. Birazdan yayınımız içerisinde Bloomberg International'ın orada bulunan muhabiri Jonathan Ferro'ya da bağlanacağız. Ama biz başlayalım sohbetimize sevgili Hamit Demir'le. Hamit Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kur diyoruz. Size de kur sormak istiyorum. En azından öyle başlamak istiyorum. Nasıl etkiliyor konut piyasasını şu andaki seviyeler?
Şimdi kur ister istemez bir etkiliyor. Yalnız döviz stoğu olan bu kur artışı ile beraber tabii ki bozdurarak bir yatırıma da geçmiş oluyor. Kurun artışı biraz daha yabancıların Türkiye'ye bakış açısını heyecanlandırıyor. Çünkü Türk parasıyla, TL ile alışveriş yaptıkları için doları bozdurup TL bazında alım yaptıklarında bu Türkiye için olumlu yöne geliyor. Ama kurun artışı ne bizim için ne de piyasa için çok olumlu değil. Çünkü kur arttıkça sektördeki malzeme türlerine, sanayi, inşaat sektöründe kullanılan tüm malzemeler ister istemez kademeli olarak zamlar geliyor. Bu da etki.
Maliyetler artıyor değil mi?
Maliyetler artıyor, bu da etkiliyor.
Peki fiyatlara yansımasını bekliyor musunuz? Özellikle kurdaki bu seyir devam ettikçe konut fiyatlarında biz artış görür müyüz önümüzdeki dönemde?
Şimdi ben kurun, tabii kur, dolar kuru sadece Türkiye'ye has bir artış değil. Dünya piyasalarında artış. Farkındasınız, biraz önce de konuşmalarında şahit oldum. TL, Euro ve dolar arasındaki fark da bayağı kapanmaya başladı.
Hı. Evet.
Türkiye dünya üzerindeki kurun, doların değer kazanmasını Türkiye'de biraz daha tabii ki siyasi konuşmalar, biraz şeyler nedeniyle biraz daha farklılandığı oluyor. Ama ben ileriki günlerde bu kurun çok da böyle seyrinde devam edeceğini, çok da artacağını düşünmüyorum. Belki belirli bir noktaya gelir ama ister istemez dönüşü olacaktır. Türkiye çünkü yurt dışından çok korkunç derecede dolar girintisi var.
Evet.
Döviz girintisi var. Türkiye bir akım var. Eskisi gibi değil. Şimdi baktığınız zaman her ay Türkiye'ye, sanayiye, inşaat sektörüne, gayrimenkule ve başka şeylere çuval çuval dolar geliyor. Biz buna şahit oluyoruz.
Peki bu noktada biraz virgül koyalım. O çuvallar ne kadar, ne durumda ayrıca tartışalım ama söylediğim gibi Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısı Kıbrıs'ta. Bloomberg International'ın muhabiri Jonathan Ferro da orada ve bize oradaki son durumu aktaracak. Hi Jonathan.
Jonathan.
Hello, how are you?
Merhaba, nasılsın?
I'm great. It's great to see you.
İyiyim. Seni görmek ne kadar güzel.
Well, John, could you please tell us about the expectation on today's ECB meeting?
Evet John, acaba bize bugünün Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısından olan beklentileri söyleyebilir misin?
What is expected today from Mr. Draghi?
Well, two sets of things. One, for sure, we're going to find out their forecast for inflation.
Öncelikle enflasyon için tahminler söylenecek ve aynı zamanda parasal genişleme konusundaki tablo çizilecek.
Could be all the way through to 2017. Two, okay, you've announced quantitative easing. Tell me what that actually looks like. We know how much you want to buy. What will you actually buy? So we know the maturities.
Tam olarak ne satın alabileceğimizi bileceğiz.
It could go all the way to 30 years. But are you willing to buy Debt with a negative yield.
Burada olumsuz bir getiri söz konusu olduğunda bir borç almak istiyor muyuz?
What is your appetite to do just that? Because if you aren't willing to do that, then you might have a problem reaching that 1 trillion euro target, because about a third of Eurozone sovereign debt now carries a negative yield.
Ona bakacağız. 1 trilyon avroluk hedefe ulaşmakta zorlaşabilir çünkü devlet tahvilinde bir olumsuz getiri var.
Let's pivot to things to do with ECB monetary policy. Outside of that, of course, expect a question on the perennial headache that is Greece and what that means for the ECB, given that they are one of the largest creditors.
Avrupa Merkez Bankası'nın parasal politikası burada çok önemli ve onların en büyük baş ağrısı olan Yunanistan önemli burada.
What action is the ECB expected to take on Greece?
Peki Avrupa Merkez Bankası Yunanistan konusunda ne yapacak? Ne tür adımlar atacak?
I think it remains to be seen. On the one hand, you're a big creditor and there's some very big bond redemptions coming in July and August.
Bunu göreceğiz. Bir yandan çok büyük bir tahvil kurtarımı var.
Can Greece meet those repayments? And then, of course, the ECB finds itself at the center of providing emergency liquidity to Greece.
Diğer yandan Avrupa Merkez Bankası bu acil likidite veren tek kurum, Yunanistan'a bunu veren tek kurum.
They lifted the waiver on Greek debt for collateral. What is going to happen there? Because right at the moment, the ECB really is the only game in town when it comes to providing the lifeblood, the oxygen to the Greek banking sector.
O yüzden buna bakmamız gerekiyor. Şu an Avrupa Merkez Bankası
So that really is going to be a story for the months to roll on and on and on.
Yunanistan banka sektörlerine kan pompalayan bir merkez ve muhtemelen de bu konuda Avrupa Merkez Bankası'nın bütün bu Yunanistan sorunu içerisindeki
And I imagine there's going to be quite a few questions on the ECB's role in this whole Greek malaise.
Well, Jonathan, for the last word, maybe you can give us some details on the reaction of the markets.
rolü konusunda birçok soru olacaktır. Evet Jonathan, son soru.
How have the markets been reacting?
Piyasaların reaksiyonu nasıl sıra geldi şu ana kadar?
As far as I see, euro-dollar is in a record low position.
Dolar ve avro paritesi rekor seviyede düşük.
Are you expecting this to continue? What are the expectations about the market there?
Bu konuda ne düşünüyorsun acaba? Piyasalar nasıl reaksiyon gösterecek?
Well, some banks are looking for the euro to fall to parity, and that really has been the trade of the year so far.
Evet,
You sell the euro, you buy eurozone equities, and you buy eurozone bonds.
avro dolar paritesi düşük. Evet, eğer avro satın alırsanız o zaman avro tahvilleri de satılmış oluyorsunuz.
So that's really been the theme. Record highs in the equity markets on the likes of Germany, the DAX.
Öz sermaye piyasalarında da bu sene yine bir farklı durum görülmüştür.
One of the best performing equity markets in the world this year has been the FTSE MIB in Italy. Outside of that, I look to the bond markets. Yields in Ireland, the 10-year below 1%. Record low yields in Portugal.
Diğer yandan Portekiz'de de çok düşük bir getiri vardı.
The spread, the extra yield that investors demand over Germany and Italy and Spain.
Yine Almanya, İtalya, İspanya'da çok sıkı bir durum söz konusu.
Tight, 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 tight. Markets really have reacted. We knew they would.
Piyasalar reaksiyon gösterdi.
We've seen that movie before. But this is happening before the ECB has bought a single bond.
Bunun olacağını biliyorduk ve bunu daha önce gördük. Fakat Avrupa Merkez Bankası'nın tek bir tahvili üzerinden bunu olacağını göreceğiz ve gerçek ekonomideki etkilerini bunu görmek gerekiyor.
We know what QE does for markets. What it does for the real economy, it remains to be seen. And Mario Draghi and the ECB, let's be clear about it, they're not doing this to inflate asset prices for the sake of it.
Mario Draghi ve Avrupa Merkez Bankası bunu aslında varlık fiyatlanmaları için değil, ekonomideki reaksiyon
They want to see some real spillover to the real economy. And that could take a while from here.
Well, John, enjoy the Cyprus sun, and you're very close to us.
için yapıyorlar. Evet John, Kıbrıs güneşinin tadını çıkar.
Hope to see you in Istanbul as well.
Bize çok yakınsın.
Thanks very much.
İstanbul'da da görüşmek üzere inşallah. Teşekkürler.
Evet, Jonathan Ferro Kıbrıs'tan bildirdi. Beklentileri özetledi. Bazı kurumların euro dolarla ilgili beklentileri daha da aşağı bir seviyeye, bire hatta işaret ediyor diye o da altını çizdi. Yunanistan bir kez daha Avrupa Merkez Bankası'nın gündeminde olabilir değerlendirmesinde bulundu. Söylediğim üzere faiz kararını 14.45'te alacağız. Aynı zamanda BloombergHT ekranlarında her zaman olduğu gibi Mario Draghi'nin basın toplantısında canlı izleyeceksiniz. Öncesinde ve sonrasında piyasa değerlendirmeleriyle birlikte.
Evet, diyorsunuz ki burada izleyicilerimizden mesajlar gelmiş. Yani Hamit Bey diyorlar, almak için doğru zaman mı bu şimdi, ne yapalım konut alımıyla ilgili? Pek doğru zaman gibi görünmedi bana ama siz ne dersiniz?
Konut alım döneminin tam doğru zamanı, bu bir gerçek.
Öyle mi?
Çünkü dolar kurunun artışı ister istemez sanayi ve şeye yansıyor. Bir de bankadaki faiz oranları da artık birlerin altına düştü, 90'ların altına düştü. Baktığınız zaman kurun artışı, dövizde parası olan bir vatandaşımızın parayı bozdurarak bir kısmı nakit, bir kısmı banka kredisiyle aldığı takdirde inanın 6 ay sonra veya bir sene sonra konutta veya gayrimenkulde iyi bir firmaya da gayrimenkul alırsa oradaki yatırımda kazancı dövizin iki katına çıkar. Bu olmazsa olmaz. Çünkü konut sektöründe gelen zamlar, malzemeye gelen zamlar ileriki günlerde ister istemez konuta da yansımak zorunda kalacak.
Hı hı.
Yansıtmadığınız takdirde bu işin altında kalkmak çok mühim.
Ne kadar bir zamanda yansır sizce?
Ya şimdi seçime kadar belki bir durağan seyirle gidebilir ama seçimden sonra kısmi olarak yansıyacaktır. Bu dönemde de bazı projelere ilkbaharla beraber yansıyacaktır. Çünkü dolar bir senedir iniş çıkışlarla beraber sektördeki kullanılan malzemelere gelinen zamlar üst üste devam ediyor. O yüzden konut alımında gerçekten vatandaşlar doğru firmalara, marka firmalardan aldıkları takdirde her zaman kazançlı olurlar. Ben şunu söylüyorum. 2 sene önce 2013 senesinde konuta para yatıran, iyi firmadan konut alan bir arkadaşımız dövizle baz aldığında döviz %10, %15, %20 kazandırsa bile konut onun mutlaka 1,5-2 kat daha fazla kazandırmıştır. Çünkü bizim projelerimizde bunu biz yaşıyoruz. O yüzden konut alma zamanının bu dönemlerde ilkbahar, Nisan, Mayıs'a doğru ve bu aylarda kesinlikle alma zamanı ve doğru bir zamandır. Çünkü her gelen gün malzemeye gelen zamlar ister istemez konut sektörüne de yansıyor.
Yani faizlerde gerileme beklenmesine rağmen dolarda beklenen yükseliş neticesinde siz diyorsunuz ki bu zaman doğru zaman. Aslında pek çok inşaat sektörü temsilcisi de aynı şeyi söylüyor. İlker Şengün sormuş, arsa için değerlendirmeniz ne olur? Arsa alımı için de bu dönem uygun bir dönem midir? Orada farklı dinamikler var galiba, değil mi?
Orada farklı dinamikler var. Arsa sektörü doğrudur arsalarda. Türkiye'de arsa, konut, gayrimenkul neye para yatırırsanız yatırın, eğer doğru noktalarda, iyi yerlerde aldığınız takdirde bu her zaman için dövizden, altından ve borsadan kesinlikle daha fazla getirisi olan bir kurumdur. Yeter ki yerini ve konumunu seçeceksiniz. Arsa maliyetleri evet gerçekten inşaat sektöründe de çok Arttı. Bu dönemde arsa fiyatları da arttı. O değerlendirip yerinde ve konumunda kısa süre içerisinde de değerlendirebileceği bir yatırım olursa onun için çok daha güzel olur.
Sizin değerlendirmelerinize baktığım zaman özellikle yasal düzenlemelere çok dikkat çekiyorsunuz. Bilhassa KDV konusunda önemli değerlendirmeleriniz var. KDV'nin %18'e yükseldiğini biliyoruz. Bu nasıl etkiliyor konut sektörünü ya da işte içine kentsel dönüşümü de koyabilirsiniz. Bugüne kadar olan bütün düzenlemeler olumlu girdileri de hesap ederek tabii işte hükümetin konut sektörüne ya da yatırımcıya vereceği desteği, reform paketi içerisinde olan uygulamaları vesaire de düşündüğümüzde son birkaç yıl içerisinde bu yasal düzenlemeler nasıl etkiledi sektörü?
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakan olduğu dönemde 2012 senesinden sonra kentsel dönüşümde çok büyük bir cesaretle adım attı. Ve ondan sonraki süreçte de kentsel dönüşümde ve biz inşaatçılara çok büyük destek sağladı. 2014 senesinde, 2014 senesinin ilk yarısında KDV'ye, yani lüks konuttaki KDV oranının %8, %18 şeklinde artırılması nedeniyle bu bize etki yarattı. Lüks konut dediğimiz zaman ne algılıyoruz? Lüks konut asansör ve kaloriferli bir evdir. Bu da İstanbul'un en ücra köşesinde de bir bina yapsanız 10 katlı, bu da asansörlü ve kaloriferlidir. Bir de belediye rayiç bedelleri baz alındı. Belediyelerin başka bir gelir kaynakları çok olmadığı için emlak vergilerinde ve gayrimenkul vergilerinden vergi topladıkları için ister istemez İstanbul'un dışındaki metraj da fazla, içindeki metraj da fazla. Bu yüzden KDV oranını kademeli olarak artırımı %8'den %18'e kadar İstanbul'un dışından İstanbul'un içine kadar KDV kaybını önlemek için yapılan artırım aslında baktığınız zaman kurumsal firmaları etkiledi. Bu ne oldu? Merdiven altı firmalar oluştu ister istemez. Vergi kaçağı olan, SSK kaçağı olan, işçi ücretini düşük gösteren firmalar oluştu. Bu inşaat sektöründe değil, sanayide de böyle. Yani hükümet bir düzenleme yaptığı zaman, düzenleme geldiğinde bu sanayide belirli bir ve sektörde etki yapıyorsa ister istemez kurumsal firmaları etkilerken altındaki merdiven altı firmaları çoğaltıyor. Devlet bir yerde kazanım derken bir yerde kaybediyor.
Peki. Kaybediyor.
Ama burada bu yasalarla beraber yine Cumhurbaşkanımız inşaat sektörü hep Maliye Bakanlığı ve hükümetimiz sanayiciler inşaat sektörüne girmesin, katılmasın, inşaat sanayici biraz daha artsın derken Cumhurbaşkanımız geçenlerde yine çıktı, dedi ki sanayici ne kadar önemliyse inşaat sektörü de o kadar önemli.
Evet.
Biz şunun idrakına varmalıyız. İnşaat sektörü canlı olmadığı müddetçe sanayi ürünleri kullanılamaz, sanayi sektörü de canlanmaz.
Peki son olarak bir çok kısa vaktimiz kalmış, hatta bir dakikamız kalmış. Çok soru var. Benim de hemen dilimin ucundaydı. Onu da sorup yanıtını almadan göndermek istemiyorum. Fiyatlarla ilgili diyorsunuz ki doğru firmalarla çalıştığınız, doğru firmalardan satın aldığınız, doğru yatırımı yaptığımız zaman her zaman kazandırıyor. Dolardan bile fazla kazandırdı. Ama çok sık yorumlar fiyatların arttığına dair. Nasıl hesap yapmak gerekiyor burada? Nasıl bir satın alma prosedürü izlemek gerekiyor? Hakikaten baktığınız zaman evet belki doğru zaman gibi duruyor alım için ama bazı fiyatlarda dudak uçuklatıyor.
Şimdi doğrudur, fiyatlar uçuklatıyor. Lüks konutta, çok sosyal içerikli konutlarda arazi, İstanbul biraz içine doğru yaklaştığınız zaman arazinin %40 kat karşılığı, %35 kat karşılığı veya %50 kat karşılığı aldığı takdirde maliyeti ister istemez 2000 liradan başlıyor, 3000 liraya kadar çıkıyor.
Hı hı.
Siz lüks bir konut, sosyal içerikli bir konutu 3000, 3500, 4000 liraya alıyorsanız, gerçekten o firmada güçlü bir firmaysa burada mutlaka çok kazançlısınız. Şimdi 2000, 1500 liradan başlayıp 20 bin liraya kadar İstanbul içerisinde metrekaresi olan konutlar var.
Evet.
İnanın 4 bin liraya satılan konut sosyal içerik olarak, yaşam alanları olarak 20 bin liraya satılan konuttan daha içerikli, daha yaşam vaat eden, gelecekte masrafı ve aidatlarının daha düşük olduğu bir sitedir. O yüzden çok iyi araştırmalı. Genelde ana arterlere ve ana yollara cephe olan veya yakın olan, İstanbul trafiğinden biraz daha mağdur bölgelerde konut yatırımı yaparlarsa kesinlikle karlı olurlar. İster istemez önümüzdeki günler bu doların artışı, malzeme sektöründe gelen zamlar şimdi olmasa da önümüzdeki ay olmasa da ki ileriki dönemlerde konut sektöründeki aktörler zam yapmak zorundadır.
Peki. Peki.
Bu olmazsa olmazlardan birisi.
Hamit Bey çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Biraz kısa oldu ama hızlıca hepsini kapsadık diye düşünüyorum. Demir İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Hamit Demir'le birlikteydik. Fokus'un sonuna geldik ama BloombergHT yayınları öğle kuşağıyla devam ediyor. Ekran başından ayrılmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kaliteyi uzaklarda aramayın. FXDCR Forex'in doğru adresi veri ekranını sunar.